Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, yeni bir sponsorumuz var. Ee, Midas Wireless diye. Sağ olsunlar, e, yeni bir cihaz gönderdiler. Bayağı e, kutusu çok sağlam paketlenmişti. üç kat e, önce büyük e, pat patlarla jelatinlemişler, kutulamışlar. Sonra içinden de bu çıktı. Bunu da sizin karşınızda açayım dedim. Yani diğer markalara göre çok sağlam paketlemişler. Şöyle açayım ben. Burada da e, yine HexaKafa indirim koduyla e, sizlere de arkadaşlar şey yaptılar. Unutmadılar. İndirim kodu tanımladılar. Marka en son e, şey yapan, lisans alan markaydı. Şöyle. Bu cihazı biraz bekledim ya. Hani bayağıdır bekliyorum. Bir, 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 bir buçuk aydır falan bekliyorum. İlk seriden bize gönderdiler sağ olsunlar. Şöyle yan tarafta Midas dokuz yüz yirmi altı G T V yazıyor. dokuz yüz yirmi altı inşallah şey değildir. Yanında Helium ve Midas markası var. Su bayağı güzel. Bakalım içerinde neler varmış. Evet, yine resetlememiz için. Hmm. Şu mıknatıs için altına kaydırmazlık bant koymuşlar. Değişik koruması mı var bu? Burada bir evet koruma koymuşlar. Oo, bayağı cihaz bayağı şey görünüyor yalnız. Ee, yani şu dakı falan çok kaliteli. Çok ağır ve şey hissettiriyor insana, güven veriyor, öyle söyleyeyim. Markası. Girişimiz şurayı göstereyim böyle, odaklasın. Şöyle göstereyim. Anten koruma şeyini takalım. Burada bir de Ethernet kablosu göndermişler. beş, Cat beş kablo, kısa kablo. Hemen şurada bir şey daha var. Bu ağır bir şey ama ne bu? Ha, bu anten. Oo. Bayağı bildiğin, nasıl söyleyeyim yani beş yüz gramdan fazla diyeceğim ya neredeyse. Bu anteni büyük ihtimalle. Küçük bir antenimiz var. Onu birazdan takarız zaten. Kutu içeriğini gösterdikten sonra. Adaptörümüz. Şimdi şöyle güç değerlerini göstereyim ben size. Kamerada çıkacak mı? Şöyle göstereyim ışıktan dolayı. beş volt, üç amper, on beş watt. Gelelim. Kutuda başka bir şey yok zaten. Gelelim cihazımıza. O cihazımız çok şirin. Ee, kutunun içeriği bayağı boş gibi görünüyor. Şurada yine Bluetooth'umuz, e, girişlerini göstereyim. Şöyle.
Ethernet, Bluetooth, anten kablomuz ve bu da güç kablomuz. Şurayı altında şey var. Altını göstereyim size şöyle. Midas dokuz yüz yirmi altı Gateway. Kutu güzel. Hani altı ağır ama üst tarafı böyle biraz boş. Hani hava alması için şey bırakmışlar. Boşluk bırakmışlar. Yanında da şeyleri var. Görünüyor zaten. Bilmiyorum size. Şöyle yapayım da ışıklarından görebilirsin. İçerinde ne, ne olup olmadığını. İçerisinde de şey var. Anten çok değişik geldi ya. Hani kaç D B I bilmiyorum ama şifresi de şey, arayüzü var yine. Admin, admin O A M diye. Şu anten çok ağır ya. Anteni bayağı bir şey yapmak istedim. Ant yani ciddi anlamda ağır. Yani yarım kilo diyeceğim neredeyse. Dilim varmıyor. Anten girişi çok farklıymış ama. Diğer antenlerin şeyine hiç benzemiyor. Şunu bağlayalım şöyle bir. Kutu içeriğini şöyle koyayım. Şu antenimize takalım. Anten kablosu iki metre tahminim. bir buçuk iki metre falan. Böyle daha rahat koyduk. Logosu çok güzel ama elmas şeklinde. Şu cat beşte çıkartalım. Burada Çin Çan Çun pesimiz var. Neyse bilmiyorum ama lisans herhalde. Evet, cihaz bu kadar arkadaşlar. Kurulumunu yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Videoda göstermeye. Hepsi zaten standart. Bu arada marka e, daha çok yeni olmasına rağmen e, uygulaması falan da çıktı. Cep telefonuna hemen uygulaması indirip kuracağım bunda. Büyük ihtimalle onu da video çekerim. Hani Midas nasıl kurulur diye. Bir bakmak istiyorum cihazın özelliklerine. Midas Wireless'a çok teşekkür ediyoruz buradan. E, cihaz güzel. Derli toplu. Özellikle şu anten kısmı falan e, çok güzel. Direkt e, Midas Wireless kendi e, markası gönderdi. Hani herhangi bir distribütörü falan değil. Orijinal kendi sitesi gönderdi. Çok teşekkür ediyoruz bize bu şeyi gönderdiği için. Cihaz çok şık. E, bakalım nasıl performans gösterecek. Özellikle anteni ve şey, e, D A C'ı çok değişikmiş. Hem mıknatısı hem şey kullanılıyor. Umarım güzel bir getirisi de olur. Herhangi bir sorun olmaz. Yeni bir firma çünkü.
E, bunların hepsi sizin için arkadaşlar. E, sizler için çekiyorum bunları sonuçta. Siz de e, beğendiğiniz zaman, yorum yaptığınız zaman çok hoşuma gidiyor. İnşallah bunu da şey e, uzun süreli kullanım detaylarını falan e, sık sık güncellemelerini atacağım sizlere. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu bitirdim ama şöyle bir elektriğini de verdim. Işıklarını da göstereyim dedim size. Mavi, kırmızı, yeşil. Şimdi internete de bağlayacağım. Cihaz çok güzel görünüyor ya. Bir elmas şey tasarım var böyle. Hoş bir şu şeyleri elmas kesimi gibi. Çok şık görünüyor.